Alanya'da Ukraynalı bir turist cipindeki para dolu çanta gasp edilince öfkeden deliye döndü. Arabasını motosikletli gaspçıların üzerine sürdü. İkisinin de ölümüne neden oldu. O korkunç anlarda güvenlik kamerası kayıttaydı.
Gasp edilince öfkeden deliye döndü. Arabasını motosikletli gaspçıların üzerine sürüp öldürdü.
Arkasını motora vuruyor.
İki kişi öldü değil mi?
Cinayetle biten akıl almaz bu anlar Alanya'da yaşandı. Ukraynalı turist otelin önünde cipinin içindeydi. O sırada plakasız motosikletteki biri Azerbaycanlı iki şüpheli aracına yaklaştı.
Kırıyorlar camı. Çantayı almaya çalışıyorlar. Adam vermiyor, bir yer ateş ediyorlar.
Kasklı ve silahlı şüpheliler turistin içinde 36 bin euro bulunan çantasını gasp edip kaçtı.
Çantayı alıyorlar. O esnada adam takip ediyor.
Ukraynalı turist peşlerine düştü. Bir süre kovaladıktan sonra arabasını motosikletin üzerine sürdü. İntikamı ölümcül oldu.
Arkasından motora vuruyor. Karşı duvara giriyorlar.
Motosikletteki iki gasp şüphelisi hayatını kaybetti. Zanlı turistle gaspçılarla bağlantılı olduğu öne sürülen bir şüpheli gözaltına alındı. E-ticaret işi yaptığı öğrenilen Ukraynalı turist tutuklandı.